Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Okay arkadaşımla mesajlaşma part ikisi. Birincisini çekmiştim biliyorsunuz. Şimdi ikincisi arkadaşlar. Attım. Gördü. Bakalım ne yazacak. İyiyim yazdı arkadaşlar. O Okay arkadaşım hiç yani meşgul olmaz. Ne yazalım arkadaşlar ona? Ne yazalım ya? Ne yazsak ne yazsak? Aa, bana bir şey atmış arkadaşlar. Video mu çekiyorsun? Çünkü geç kalıyorsun. Her zaman gibi şehri bu. Zaten e, part birde de bu mesajı yazmıştı. Hayır demeyelim. Evet diyelim. Bakalım neler yaşanacak. Olamaz dedi. Ay keşke evet demeseydim. Ne yapacağım o zaman arkadaşlar? Hmm. Kapatma ama diyeyim. Kapatma ama. Ay biraz uzatalım ki üzülmüş gibi yapalım. Kapatma ama. Gördü arkadaşlar mesajımızı. Bakalım ne yazacak. Attı arkadaşlar. Esleyeyim. Daha yeni kalktık çünkü uykudan. Tamam tamam kapatma. Mesajlaşmaya devam edebiliriz. Yaşasın Okay arkadaşım işte benim böyle be. İyi ki varsın diyeyim ona. İyi ki. Aa, sesli mesaj o zaman atayım be ona. Baksana bir türlü iyi ki yazamadım. Arkadaşlar şimdi ona sesli mesaj atacağım. Dur, ses kaydı at. Hayır.
İyi ki varsın.
Hayır, bunu yanlış arkadaşlar yaptık. Bunu baştan şey yapacağız. İşte oldu.
İyi ki varsın Okay arkadaşım. İyi ki varsın Okay arkadaşım.
Evet arkadaşlar bu oldu. Birincisi olmadı çünkü bana öğretti nasıl ses kaydı atılacağını, atılacağını. Zaten ben biliyordum yani. Ama olsun.
Bir de böyle yazalım ona. T A neden yazılmıyor lan? Ha. Teşekkür ederim. Video çekmek için. Ne yazdım bilmiyorum. Şimdi okuyacağım. Teşekkür ederim videoya çekmek için. Yani anlatamadım bir de diyeyim. Anlatamadım. Yani video video çekmeme izin verdiğin için. Evet. Anlatamadım yani videoyu çekmeme izin verdiğin için. Arkadaşlar üstteki yazı ne kadar saçma. Anlatamadım ya. Heh. Tamam yazdık. Ve ikisini de gördü. Bir şey değil yazdı. Yiyeyim Okay arkadaşımın götünü. Arkadaşlar burada videomu sonlandıracağım. Yani o Okay arkadaşıma böyle yazmam lazım. İşim var, bay bay. Yazmam lazım. İşim var, bay bay arkadaşlar yazmam lazım ama çünkü yani video bazı taraflarını çekmeyebilir. Bay bay yazdı. Ben de hemen ona bay bay yazayım. Bay bay. Mesajımı gördü ve telefonu kapattı. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Part ikisinin gelmesini ben çok istiyordum ama bir türlü müsait bir zamanı bulamıyordum. Şimdi o videoyu çektim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorumlar çıksa yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.